Merhaba çocuklar. Bu hafta sizinle yeni bir çizim yapacağız. Geç olmadan başlayalım. Evet çocuklar, bugün size yeni bir hikaye anlatacağım. Hikayemizin ismi Güzel Boynuzlu Beyaz Gergedan. Bugün o gündü. Dedesi Zoni dünyada son kalan kadın gergedanlardan biriyle tanıştıracağına söz vermişti. Ve büyük buluşma bugün gerçekleşecekti. Duvardaki takvimini işaretledi Zoni. Güzelce hazırlandı. Beyaz bir gergedan ile ne harika bir gün. Tanışmak için ne harika bir gün, dedi kendi kendine. Zoni tüm hayvanları çok seviyordu. Dedesiyle süper uçaklarına binip dünyanın en batısına gittiler. Yol boyunca Zoni dedesine sorular sordu. Biraz sabırsızdı. Dede, çok güzel boynuzları varmış. Öyle mi? Ne kadar uzun? Peki çok mu parlak tüyleri? Beyaz mı gerçekten? Dedesi sadece gülümsüyor ve sabret Zoni ve birazdan hepsini göreceksin diyordu. Ve işte o an geldi. Uçaktan iner inmez gergedan gerger Zoni'nin karşısındaydı. Gerçekten çok etkileyici görünüyordu. Güzel bakan gözleri, ipek gibi ama bembeyaz tüyleri ile masal kahramanı gibiydi. Ben Batı'nın en güçlü, en hızlı, en sevimli gergedanı Gerger. Yoksa siz daha önce bir gergedanla karşılaşmadınız mı? Hadi tanışalım öyleyse, dedi Gerger. Zoni ile tanıştılar. Şimdi büyük bir araba düşün Zoni. İşte biz siyah gergedanlar hem o kadar ağırız, hem o kadar büyüğüz, hem de arabalar kadar olmasa da benzer hayvanlara göre çokça hızlıyız. Gerger aniden koşmaya başladı. Gerçekten rüzgar gibi esiyordu. Zoni bol bol fotoğrafını çekti Gerger'in. Peki en çok Ne yapmayı severiz tahmin et, dedi Gerger. Zoni ot yemeyi, dedi. Hayır, dedi Gerger. Peki koşmayı? Hayır. Mis gibi yıkanmayı? Yaklaştın sayılır. Banyo yapmayı severiz. Banyo yapmayı severiz. Doğru ama su ile değil. Çamur banyosu. Nerede bir çamur görse dayanamaz atlarız. Zıplarız, hoplarız, sıçrarız, fırlarız. Dalarız, batarız, gireriz, çıkarız. Zoni gözlerine inanamamıştı. Gerger'in bembeyaz tüyleri çamur içinde kalmıştı. Üzülmeyin. Bizi temizleyen ve bize çok iyi bakan kuş dostlarımız var. Gün boyu sırtımızda dolaşır, üzerimizde kalan böcekleri, pislikleri uzaklaştırır. Zaten kalın derimiz sayesinde ne güneş ne çamur bize zarar veremez. O kadar kalın deri, kocaman ayakların, bir de sivri mi sivri boynuzun, fırtına gibi esen hızın olunca buralarda pek kimse bize sataşmaz. Sonra yüzü değişti. Yani insanlar hariç hiç kimse, dedi Gerger. Zoni Gerger'in ne demek istediğini anlamadı. Durun size baştan anlatayım. Bak Zoni, görüyor musun? Benim çok güzel boynuzum var. Evet, dedi Zoni. Gerçekten çok güzel. Onunla oyunlar oynarız. Delikler kazar, ağaçlara toslarım. Tüm beyaz gergedanlarda vardır bu boynuz. İnsanlarsa onları bizden koparıp alıp kendilerine takılar yapıyor, vazolar yapıyor ve duvarlarına asıyorlar. Zoni duyduklarına inanamadı. Ama neden? O boynuzlar sizin. Hem koparırken canınız acımıyor mu? Diye sordu. Acımaz mı? Ama insanlar bunu umursamıyor bile. Bazılarımıza ise Çok ama çok ciddi yaralar veriyorlar, dedi üzüntüyle. Gerger'in tüm neşesi kayboldu. Yüzünü derin bir hüzün kapladı. Biliyor musunuz? Dünyanın son erkek beyaz gergedanını çok yakın zamanda kaybettik. Yani artık baba olacak bir gergedan yok. Baba olmayınca çocuk da yok. Yani artık bebek gergedan da olmayacak. Biz şimdilik bu kadar dişi gergedan varız. Biz gidince dünyada hiç beyaz gergedan kalmayacak, dedi. Sonra ilk tanıştığındaki gülümser halini takınıp, aman işte böyle dünya. Hala hayattayken yaşamın tadını çıkarıyoruz biz de. Biz de. Bak tekrar göstereyim nasıl hızlı koştuğumu. Ve Gerger gülümseyerek koşmaya başladı. Sonra eve dönerken dedesine, dede nesli tükenmiş hayvanları geri getirmek mümkün değil ama dünyada hala bizimle olan hayvanları koruyabiliriz mi? Dedi. Değil mi? Dedi. Evet Sony, dedi dedesi. Onların varlığına ve ortak bir dünyayı paylaşıyor olmamıza saygı duymamız, onlara zarar vermekten kaçınmamız çok önemli, dedi. Zoni kafasında pek çok düşünce ile eve dönmek için dedesiyle birlikte uçağa doğru yürüdü. Ve hikayemiz de böylece bitmiş oldu. Evet çocuklar, biz böyle bir çiçek bahçesi çizdik. Siz de daha güzel boyalar Kullanarak ve yaratıcılığınızı kullanarak ve bunda daha güzel bir çiçek bahçesi çizebilirsiniz.